8. Kolordu Komutanı Şehit Korgeneral Osman Erbaş'ın vasiyeti üzerine Harput Ankuzu Baba mevkiine dev Türk bayrağı dikildi. Bitlis Tatvan'da askeri helikopterin düşmesi sonucu şehit olan 8. Kolordu Komutanı Korgeneral Osman Erbaş'ın vasiyeti üzerine Harput Ankuzu Baba mevkiine dev Türk bayrağı dikildi.
Evet, bayrağımızı diktik.
Elazığ Belediyesi Orman Bölge Müdürlüğü, TH 13. Bölge Müdürü Ahmet Saraç, Profesör Eyüp Balcı, Harput Mahalle Muhtarı Zülküf Demirpolat, Karadaş Köyü Muhtarı Nadir Yılmaz'ın girişimleriyle dikilen Türk bayrağımızın bulunduğu direğin yüksekliği 14 metre, şanlı bayrağımızın ebatları ise 21 metre 50 santim olarak tasarlandı.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak.
Kent Konseyi üyesi araştırmacı yazar Zekai Akılotu, 8. Kolordu Komutanı Korgeneral Osman Erbaş'ın vasiyetini yerine getirmenin mutluluğunu yaşadıklarını dile getirerek emeği geçenlere teşekkür etti.
Harput Anguzu Baba mevkiine tabii bundan kaç ay evvel Osman Erbaş şehit olan Korgeneral Osman Erbaş Bey'le bir toplantıda görüşmüştük. O mevkiyi anlatmıştım kendisine. Kendi de o mevkiyi biliyordu. Dedi ki Zekai Bey, ben sana bir bayrak direği vereceğim. Oraya beraber dikeceğiz dedi. Tabii kendine nasip olmadı. Allah rahmet etsin. Yerine gelen Kolordu komutanımız ve korumaları beni aradılar. Dediler ki size bayrak direğini Kolordu komutanımızın sözünü yerine getireceğiz, size teslim edeceğiz. Ondan sonra bana verdiler. Bu bir süreçti. Bu süreci götürmek için kurum müdürlerimizden çok büyük destekleri aldık. Onlara sonsuz saygılar sunuyorum. Ondan sonra Harput muhtarımıza da, yani Karadaş muhtarı, yani Harput ahalisi de bize yardımcı oldu ve kurum müdürlerimiz de sağ olsunlar. Bayrak direğimizi pazar günü diktik. 14 metreydi. 6 ile beraber 16 metre yüksekliğinde. İnşallah orada büyük bir bayrak direğimiz, niyetimiz var. 12 metrekare veya 10 metrekare bir bayrak dikeceğiz oraya. Yani göklere. Şimdi şu an bayrağımız orada küçük. Ama Kolordu komutanımızın ahdını yerine getirdik. Gerçekten çok bir uzun süreç oldu. Bu süreci de soğuklara kaldı yani. Yoksa güzel bir açılış yapacağız. Yani yine niyetimiz var. Açılış yapacağız. Havalar düzeldiği zaman. Harput'umuza hayırlı olsun. Komutanımızın sözünü yerine getirdik yani.